Yeni tanıtım müziğiyle dikkat çeken Milas Yem kampanyalarıyla üreticilere sesleniyor. Milas Ziraat Odası iştiraki olan Milas Yem reklam ve tanıtım çalışmalarına hız verdi. Yeni tanıtım müziğiyle beğeni toplayan marka hem görsel hem işitsel iletişim araçlarıyla çiftçilere ulaşmayı hedefliyor. Milas Ziraat Odası Başkanı Kahraman Akar sadece kampanyalarla değil, aynı zamanda markanın bilinirliğini artıracak projelerle de üreticilere katkı sunduklarını belirtti. Başkan Akar, Milas Yem'in daha geniş kitlelere ulaşması, çiftçimizin kaliteli yeme kolayca ulaşmasını sağlamak adına tüm imkanları seferber ediyoruz dedi. Milas Yem'in tanıtım atağı yerel üreticilerden de olumlu geri dönüşler alıyor. Yeni reklam müziği sosyal medyada şimdiden büyük ilgi gördü.
Sabah erkenden kalkar köylü, tarlasını eker söyler türkü. Yanında Milas Yem aşele sırtı pek, destek bizden ürünü tek.